Okullar yüz yüze eğitimiyle ne zaman açılacak sorusu Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk tarafından yanıtlandı. Uzaktan eğitimin biteceği günü merak eden pek çok kişi yüz yüze eğitimin başlayacağı tarihe odaklandı. Milli Eğitim Bakanı Selçuk, yeni tip koronavirüs nedeniyle ertelenen yüz yüze eğitimin dört Ocak'ta başlayıp başlamayacağını sorulması üzerine salgının bir düşüş eğilimine girdiğini, bunun yeterli olmadığını söyledi. İşte okullar ne zaman açılacak ve yüz yüze eğitim ne zaman geçilecek sorusuyla ilgili Bakan Selçuk'tan gelen son açıklamalar. Okullar ne zaman açılacak sorusu gündemde yer almaya devam ediyor. Geçtiğimiz haftalarda okullar ne zaman açılacak sorusuna yönelik net bir açıklama yapan Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk açıklamasında yirmi Kasım Cuma gününden dört Ocak Pazartesi gününe kadar resmi, özel, örgün ve yaygın tüm eğitim öğretim faaliyetlerine uzaktan eğitim yoluyla devam edeceğiz dedi. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'un imzası ile seksen bir ile yüz yüze eğitime ara verilmesi konusunda genelge gönderildi. Milli Eğitim Bakanı'ndan gelen genelgede dört Ocak iki bin yirmi bir tarihine kadar yüz yüze veya uzaktan olmak üzere hiçbir şekilde sınav yapılmayacaktır. Bu tarihten sonra sınavların ölçme ve değerlendirmeye ilişkin usul ve esaslar kapsamında okul ortamında yüz yüze yapılması planlanmaktadır ifadeleri kullanıldı. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk yüz yüze eğitime ilişkin dört Ocak bizim için umut vadeden iyimser bir tahmin. Sonrasında ara tatil dönemi geliyor. Sonrasında ikinci dönem gelecek. Bunların hepsini her şekilde değişikliği dikkate alarak düşünüyoruz dedi. Bir diğer haberimize geçiyoruz. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk Uluslararası Matematik ve Fen Eğilimleri Araştırması iki bin on dokuzun sonuçlarını değerlendirmek üzere bir basın toplantısı düzenledi. Toplantıda konuşan Bakan Selçuk şu ifadeleri kullandı. T İ M S S Uluslararası Eğitim Başarılarını Değerlendirme Kuruluşlarını Değerlendirme Araştırması'dır. Ülkemiz T İ M S S iki bin on dokuza kadar fen ve matematik alanlarında zaman zaman başarısını artırmıştır. iki bin on beş iki bin on dokuz yılları arasında dördüncü sınıf düzeyinde katılan öğrencilerin ortalama yaşı on iki iken Türkiye'den katılan öğrencilerin yaş ortalaması dokuzdu. Bu raporumuza göre Türkiye puanları dördüncü sınıf matematik alanında dört yüz seksen üç olan ortalama puan iki bin on dokuzda kırk puan arttı. Matematik uygulamasında iki bin on beşte kırk dokuz ülke arasında otuz altıncı sırada yer alırken iki bin on dokuzda elli sekiz ülkeden yirmi üçüncü sıraya yükseldi. Fen alanında ise iki bin on beşte dört yüz seksen üç ortalama puandı. iki bin on dokuzda ise bu beş bin dört yüz altmış ikiye yükseldi. Fen uygulamasında iki bin on beşte otuz beşinci iken iki bin on dokuzda elli sekiz ülke arasından on dokuzuncu sıraya yükseldi. Bu verilere göre T İ M M S iki bin on dokuz sonuçlarına göre Türkiye T İ M M S uygulamalarında beş yüz puanın her iki alanda da ilk kez üzerine çıkmış oldu.
Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk yarı yıl tatilinin öne alınıp alınmayacağı ile ilgili olarak yarı yıl tatilini öne almak senaryolar arasında var dedi. Bakan Selçuk koronavirüs aşısı ile ilgili olarak da öğretmenlerin bir an önce aşılanması için çalışma sürüyor ifadelerini kullandı. İlk bizi mi aşılayacaklarmış? Hazırlık senaryoları içinde yarı yıl tatilinin öne alınmasının da söz konusu olup olmadığı sorulan Selçuk, tabii var. Bu gerek sınavlar açısından gerek yapılabilecek iş ve işlemler konusunda var. Gerekse salgının seyriyle alakalı olarak var. Bizim iş takvimi şudur, belirlenmiştir, değişmez diye bir bakış açımız asla yok. Duruma göre bunu esnetiriz, öne alırız, takvim tehir yaparız, başka çözümler buluruz. Hepsi yapılır diye konuştu. Bakan Selçuk çocukların eline basılı karne vermek istediklerinin altını çizerek takvimin değişmesi ihtimaliyle ilgili hazırlıkları yaptıklarını belirtti. Ve şu andaki gidişimiz değişmeyecekmiş gibi devam ediyoruz ama ihtiyaç olursa, değişmesi gerekirse onun için de bazı tedbirler almak gerekiyor. Yani mevzuat, genelgeler, okullarda yürütülen işler, süreçler açısından almak gerekiyor. Bunların hepsinin tedbirini aldık şeklinde konuştu. Bakan Selçuk tablet dağıtımı ile ilgili soru üzerine şu ana kadar yüz elli bine yakın tabletin dağıtıldığını açıkladı. Selçuk aralığın on dördünde, yirmi birinde ve yirmi sekizinde tekrar bir dağıtım süreci başlıyor. Yaklaşık üç yüz bin tablet dağıtımı gerçekleştirilecek bu süreçte. Ocak ortasına kadar da beş yüz bin tabletin dağıtımını tamamlamış olacağız bilgisini paylaştı. Selçuk, Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı olan kreşler açık, Milli Eğitim Bakanlığı'na olanlar kapalı. Biz burada mağdur oluyoruz diyen çalışan aileler var. Yeni bir adım söz konusu mu sorusu üzerine Selçuk, bizim kreşlerimiz yok. Zaten dolayısıyla bizde açık olması söz konusu değil. Ama arada kalan az da olsa çocuklarımız var. Onunla ilgili görüşmeler sürüyor. Geçen hafta tüm hafta boyunca bu konuyu çalıştık. Kabine toplantısında bununla ilgili bir değerlendirme elbette yapılır, dedi. Hoca Haber'den bugünlük bu kadar. Bir sonraki bültende görüşmek üzere.